Şimdi Binek Taşı'na Sultan atıyla geldikten sonra burada tabii halktan da insanlar ara yollarda oluyorlar. Ve padişaha çok ilginç, ona ölümü hatırlatan sözler söylüyorlar mesela padişah adayına, şehzadeye. İşte sen böbürlenme padişahım, senden büyük Allah var falan. Sonra padişah bu yolu alırken, padişah burada çok ödül ve hediye dağıtır. Sonrasında Binek Taşı'na geldiğinde burada bak dikkat ederseniz yani burada yine Padişah Ali İmran Suresinin bir ayeti yazılmıştır. Küllü nefsen zaikatül mevt. Yani diyor ki Ali İmran Suresinin bu ayetinde her nefis ölümü tadacaktır. Yani Osmanlı padişahları sürekli bu ölümle ilgili, yani bu dünyadan sonraki bir hayat, bir hesap, başka bir hesap hayatının da olduğunu kendilerine hatırlatılmasını sürekli istiyorlar aslında. Aslında onu bir silkeliyorlar. Yani o Osmanlı padişahını bir silkeliyorlar. Sultan tabi buradan Eyüp Sultan Camii'ne gittikten sonra ona özel ayrılmış alanda bir Fetih Suresi okunur. Yanında Şeyhülislam dönemi, yine Sadrazamı, Harem Ağası gibi böyle çok üst düzey yöneticilerin olduğu. Orada Fetih Suresi okunur ve Osmanlı Padişahı, burası çok güzel, iki rekat namaz kıldıktan sonra kılıç kuşanma merasimi başlar. Peki Osmanlı Sultanı hangi kılıç kuşanır? Mesela burası çok önemli. Yani bizde bu Vahdettin'e kadar devam eden gelenek aynen sürmüştür. Fatih dönemiyle başlamıştır bu cülüs yolunda kılıç kuşanma. Vahdettin dönemine kadar devam etmiştir. Bizim şu an üzerinde durduğumuz yolda yürümüşlerdir bütün Osmanlı padişahı ve devletin üst düzey yöneticileri. Avrupa'da taç giyme merasimleri nasıl böyle anlatılır? Bugün bile hala İngiliz Kraliyet ailesi o gösterilerini devam ettirir. Bizim medeniyetimizde Osmanlı sultanlarının işte yürümüş olduğu kılıç kuşanma merasim yolu burası. Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettikten sonra Eyüp Sultan Hazretlerinin kabrini buluyor Akşemseddin'den rica ederek. Onun kabri bulunuyor. Kabri bulunduktan sonra o kabrin olduğu yere Eyüp Sultan Camii'ni yaptırtıyorlar. Osmanlı padişahlarının kuşanmış olduğu kılıçlar bir, Hazreti Peygamber'in Bedir Savaşı'nda kullanmış olduğu kılıç. İkincisi, dört büyük sahabenin kılıçları, Hazreti Ömer, Ebu Bekir, onların kullanmış olduğu. Padişah bunu kendisi seçiyor.
Yani işte kimisi Hazreti Peygamber'in kılıcıyla atası Osman Gazi'nin kılıcını kuşanmış. 4. Murat mesela Hazreti Peygamber'in kılıcıyla Yavuz Sultan Selim'in kılıcını kuşanmış. Yani dört büyük sahabeden sonra da kendi atalarının kılıçları var. Onlardan istediği birini kuşanabiliyor Osmanlı padişahı. İki tane kılıç kuşanıyor. Birisi Hazreti Peygamber'in tercihen kılıcı oluyor. İkincisi kendi atalarının da kılıcı olabiliyor. İşte 4. Murat Yavuz Sultan Selim Han'ın kılıcını kuşanmış. Bu kılıç kuşanma merasimi de bittikten sonra Sultan atıyla, karayoluyla Eyüp Sultan'dan ayrılıyor. Tabi burada Mihrişah Sultan'ın dışında da çok önemli eser vermiş. Mesela Hüsrev Paşa'nın burada yine külliyesi var. Tabii kütüphanesi var, külliye yaptırmış. Şimdi eskiden Osmanlı'da şöyle bir şey var. İmaret yaptırdığında veya kendisine türbe yaptırdığında hangi tasavvufa intisap etmişse, kimi Mevlevi, kimi Nakşi, onunla ilgili tekkede yaptırtıyor. Ve Eyüp Sultan'a çok yakın olduğu için buranın kutsiyeti çok yüksek, çok fazla. Dolayısıyla Hüsrev Paşa da kendi döneminin 1800'lü yıllar çok büyük büyük sadrazamlarından, aynı zamanda aydın insanlarından bir tanesi. Mesela ona nasip olmuş o kadar çok büyük Osmanlı vezirlerinin içerisinde. Hüsrev Paşa oraya bir imarethane yaptırmış. O yüzden bu yolun önemi çok fazla. Yani bizim anlattığımızın belki çok üstünde bir önem arz ediyor bu yol.